Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün Moskov ile karşınızdayım. Hadi bakalım. Karşımda Van Van var. Natalie burada, o zaman bir fight bakabiliriz. Gel Natacım, gel Natacım, gel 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 gel, vur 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 vur.
First blood.
Güzel. Nata olmasaydı da takası her türlü kazanıyordum çünkü duvara yapışmıştı. Ama kill almamızda bayağı bir faydası oldu. Şimdi kuleye vuralım, biraz gold'umuzu alalım. Rakipte Digi, Zesk falan var. Bize sıkıntı olacak hero'lar. O yüzden farm'a bayağı bir önem vermeliyim bu maç. Nata geliyor. Ben burayı pushlamayayım o zaman ya. Nata'nın çok burada durması da o kadar iyi değil bu arada. Çünkü çık çık kanka çık, çok pasif kalacak.
Initiate retreat.
Çok pasif kalacak. Başımız belaya girmesin, ortalık karışmasın.
Enemy has been slain.
Ya gelme bana, şu farmı alıp çıkacağım kardeşim.
Has been slain.
Hop hadi bay bay. Şimdi. Bu botu bir alalım ya. Tamam, Cavit burada.
Enemy has been slain.
Güzel. Yani bu minyonları benim bir resetlemem lazım. Wave rakibe çok biliyor abi. W ile şu şekilde hasar verebilirim. Eski gördüm. Hepsini gördüm. Uza kardeşim. Onun ultisini aldım.
Has been slain. Enemy has been slain.
Çok da zorlamaya gerek yok şimdi. Böyle bir ulti sallıyorum. Hadi bakayım. Zınk. Ah be. Yeterli hasar vermiş olsaydı. Oynarız, oynarız. Ben tanklarım. Senin için tanklarım. Gel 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 gel.
You have slain an
Lan öleceğim. Ölmedim. Ben base'e gidiyorum. Bu kadar yeter. Çok açgözlülük yaptık. Umarım ölmeyiz. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme ile bana base atma tuşu yüklendi. Fark etmişsinizdir.
spree.
Kullandım o tuşu. Update geldi. Bu arada videoya beğen atarak bana destek olmayı unutmayın dostlarım. Bazı arkadaşlar unutuyor hatırlatmak babında.
Arkama geçme kardeşim. Arkama geçme. Arkama geçme. Arkama geçme. Arkama geçme. W ulti, W ulti, W ulti. Aa, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım ama kestim. O da abi yine gelmiş. Alın Turtle'ı. Al al al. Word, bu da Word. Bu da Word alırlarsa. Al bakayım.
Attack the turtle.
Çabuk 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 çabuk. Ota battık da. Başka adici olsa kombomuz tutar da Van Van birazcık sekiyor ya arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Al onu, bir kalkan gelsin kardeşim bize.
Launch attack. An ally has slain the turtle.
Lan ne oluyor?
You have slain
Kanka şu şekilde duvara vurdum ben onu. Gel. Çok güzel. Zed'in ultisi olabilir. Çıkacağım.
mega kill.
Sıkıntıya girmeyelim. Bak şu an Natalie'nin bana verdiği görüşler bayağı işime yarıyor. Bak şurada durması yeterli. Yani tabii arkadaş böyle güzel destekliyor beni de. Orada durması paha biçilemez benim için. En sevdiğim şey görüştür abi.
Has been slain. You destroyed a turret.
Cavit bana gelmez. Aşağıda. Şuraya itleyebilirim.
Ally has been slain.
Ormanı alabiliriz. Bedava orman. Topla baba. Bozulma tırpanı bu sefer farklı bir build dizilimi olsun ya. Bozulma tırpanı için acele etmesem mi acaba? Tamam, ona ulti atmayayım.
Our turret has been destroyed.
Şurada dur bakayım. Git. Git şöyle.
Unstoppable!
Aa. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Yoksa sıkıntıya gireceğim. Ben çalalım. Ultiye hiç bakamadım ya. Değdi mi değmedi mi? Görüş.
An enemy has been slain.
Buradaki wave'i almak istiyorum. Boş durmayalım.
Attack the turtle.
Beyler Turtle'a falan girin de. Adamların hero'ları sıkıntı. Late'de biraz güçlüler bize karşı. Tank avantajımız falan pek yok. Tamuz var. Yolda bekliyor. Ha, oraya geçmiş. Geliyor. Çıkacak ki o ultiden.
Destroyed a turret.
Zest bazen can sıkıcı olabiliyor ya. Tam keseceğin an böyle böceğin içine giriyor ya. Böcek de öyle bir vuruyor ki arkadaş. Bir de deli gibi slow atıyor. Tam bezdirmelik. Neyse dördüncü eşya doğa rüzgarı yaparız.
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain.
Onun ultisi var mı? Geldim. Vur vur vur.
Double kill.
Güzel.
You destroyed a turret.
AFK mı kaldı Van Van?
Launch attack.
Oynayacağım bana cidden. Yapacaksın mı?
Godlike. Your team destroyed a turret. Legendary.
Aslında oraya oynayabiliriz ya.
Killing spree.
Bakayım. Ne oynayalım kanka? Bunu ultiyi at.
Mega kill. An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Arkadaşlar sizin altınızda chat'i kapatmıyorum da çok ağlıyorlar ya. Bize niye yazıyorsunuz kardeşim sizin probleminizi? Benle mi oynuyorsun ya kanka?
Killing spree.
Valla darlandım. Çok okumuyorum ama sürekli yan tarafta bir şeyler çıkıyor.
Attack the Lord.
Oyunda en nefret ettiğim şey chat yapmak bu arada. Kazan kaybet hiç önemli değil. Tam önemli info verirsin. İşte örnek veriyorum. One One'ın ultisi yok. İlhamı yok. No U, işte no F falan bir şeyler yazarsın. Bu tarz kısaltmalar var da oyunda. Onun haricinde vır vır yapmak zaman kaybı oğlum. Zaten telefondan yan ekrandayken yazmak inanılmaz zor bir şey. Bana çok şey geliyor böyle. Yıllardır oynuyorum ML. Bilmiyorum. Bana şey geliyor, zor geliyor.
Killing spree.
İşkence çekiyorum <laughs> telefon klavyesini kullanırken. Bak buradan alır mıyız o kili? Abi vurun şunun böceğini ya.
Request backup.
Bu el basın pençesi ya. Daha sonra zırh delmeye çeviririz. Zaten öndeyiz. Top gold olmuşuz. O da o red'i de alırsam çok güzel olur. Şu anda aldım. Şöyle bir destek ultisi atalım diyecektim. Güzel kesti.
Enemy has been slain. Destroy the turret.
Ben bu Zed'in şeyi kesiyorum ya. Gel buraya gel gel. Gel gel Mutako. At oğlum aşağı.
Killing spree.
Beni artık orası kurtarmayabilir. Artık böceğe de vuruyoruz yani. Ulan öleceğim.
Killing spree.
Cavit gelsin, doğru geri var. Cavit gelsin. Maç bitiyor, bitmesin. Maç bitmesin. Hah, bitti.
Victory!
Victory. Dostlarım ikinci maçtayız. Leslie var karşımda. Moskova almadım. Sebebini biliyorsunuzdur. Alacağım. Yapacaklarımı biliyorsunuzdur. Sonra bu adam late'de gelecek. Bana bir tane düz vuruş atacak. 3K vuracak. Sonra ben ona düz vuruş atmak için Q basacak falan. Atamayacağım. Kafayı yiyeceğim. Beatrix aldım. Canım Beatrix oynamak istedi. Özlemiştim zaten Beatrix oynamayı. Vur bana bir tane. Lastikler maşallah.
Eyvah eyvah. Ha, ben buna takasta nasıl yeniliyorum? Nasıl ya? Bu kadar ağır mı nerf yedi bunun taramalısı? Bayağı nerf yemiş herhalde. Neyse. Kullan o flash'ı. Umarım kimse gelmez. Bir wave deneyecektim de. Gelecek bir 4 level. Aynen Loli de gelmiş. Çıkalım biz. Güzel. Franco'dan görüşümüzü aldık. Yani taramalısı nerf yemiş. Bariz belli de. Yani yediğini biliyordum da üzerine birkaç nerf daha geldi diye hatırlıyorum. Ama doğru build'le bir şeyler yapılabilir. Sağlam hasar çıkarılabilir. Farmda öne geçtiğimizde özellikle. Bu minyonu bilerek burada bekleteceğim. Al. Ultiye karşı ulti. Gel bir tane daha minyona. Gel bir tane daha vurmaya. Gel gel gel. Biraz geri çıkalım. Ona değil, adama vuracaksın. Oto atıyorum. Adama vuracaksın adama. Ay kafayı yiyeceğim, yaptığını gördün mü? Yanımda adam var, kuleye vuruyor ya. Bu oyun hatası. Bu benlik bir olay değil tabii. İnanılmaz garip abi. Vuralım şu kuleye.
Çıkalım, çok kalabalıklar, çıkalım.
Launch attack! Killing. The enemy has slain the turtle.
Taramalıya geçseydim ya. Kanka benim hatam, farkındayım.
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Güzel. Ha?
Shut down.
Gel buna. Tamam, bu da öldü. Bak toparladık. İyi.
Shut down.
Güzel.
Killing spree. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Bunu atıp direkt farm'a geçmek istiyorum. Hiç base atısım yok.
Initiate retreat.
Abi bu taramalının şeyi kesinlikle oraya gelemem şu an. Sıkıntı orası. Luz orası. Bu taramalının ilacı canavar avcısı kılıcı ya.
Kill.
İlaç bu.
Our turret is under attack.
Basın pençesi de iyi gider ama.
Our turret has been
Dostum bari al o şeyi, turtle'ı kardeşim benim. Sen al orayı, biz de burayı bir pushlayalım.
An ally has been slain. Enemy rampage.
Our turret is under attack. An ally has slain the turtle. Ally has been slain. Ally has been
At ultini, at ultini.
mega kill. Don't give up. Let's try again.
Niye soru kanka bu? Tamam. Yalnız bunu var ya kesmeseydim bu sefer Franco sevecekti bana. Ya Franco'cum bak bayağıdır oynamıyorum diyorum sana. Ellerim soğuk diyorum sana. Ellerim soğuk ya. Ya bu karşıdaki Julian da var ya, 35 eldir karşımda Julian oynuyor.
Enemy has been slain.
Video öncesinde falan. Bu adamdan benim kurtuluşum yok mu ya? Hayatıma bir anda selamünaleyküm dedi girdi.
Shut down. Ally has been
Arkadaş iki el arka arkaya geldi, tamam mı? <clears throat> Video öncesinde. Lan dedim bir kahve falan içeyim, bir mola vereyim hani. Mola verdim geldim yine bu adam ya. Best ulti attığımıza göre Best ulti daha deneyelim. Evet, sorumluluk bizde arkadaşlar. 11-21. 5 skor var. Farm fena değil. Sorumluluk bizde bu el.
Our turret is under attack.
Ben gidip büyü direncimi alacağım ya.
Enemy has been slain. Launch attack. Launch attack.
Aa, onu yapacağını bilseydim baştan atardım. Temiz ulti. Of, çok iyi ultiydi.
You have slain an enemy. Launch attack. Slain. Ally has been.
Yok ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Julian güzel oynuyor arkadaşlar. O yüzden büyü direnci alacağım. Karşıda Kadita da var. <clears throat> Bu tehdit olmasaydı şey yapardım muhtemelen. 7 deniz falan yapardım. Tek atmak için de. Hadi oğlum. Ah be. Riske atmaya gerek yok. Bayağı iyi oynamalıyım bu el.
Initiate retreat.
Yarıcan. Şurada. Şurada şurada. Ulti geliyor kafamıza. Çektin mi? Gel kestim bunu. Arkaya bakmaya çalışacağım da. Nasıl bakacağım? Çok sıkıntı.
Our turret has been destroyed.
Yapma be. Lord gitti mi? Gitti Lord. Fight veriyoruz. Hayabusa'nın ultisi duruyor. Anladım abi.
Enemy has slain Lord.
Peki abi.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat.
Lord'a gelin beyler. Lord'a. <clears throat> Toplanın abi şu Lord'a. Beni bırakmayın bak. Beni bırakmayın. Lord'dan damage yiyorum. Tutmam gerekli. Lord öldüyse çıkalım geri. Bak geliyor beyefendi. Ona dikkat. Şunu kes, şunu kes, şunu kes. Şunu, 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 şunu kes. Kes şunu kes, kes. Abi. Onu baştan kessek var ya. Neyse güzel. 2 kill aldık. ADC öldü ama bizde. Peki ADC de ölürse devam gelir mi? Abi sen o köyü niye çekmedin? Ne alaka? Bu niye? Ne oldu orada? Az önce ne yaşandı arkadaşlar? Ben hayal mi görüyorum? Yo, tutturmadım o. Delirdin mi lan? Doğa rüzgarı da lazım. Büyü direnci de lazım da. Alıyoruz bakalım bunu. Hayabusa ultisini kullanırız geldiğinde. Geri bak geri. Aa çekti lan. Gel lan Franco. Hadi artık çıkilo. Kesersin herhalde onu. O maviyi korumak adına yaptığım bir ultiydi.
Devam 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 et. Korkma. Devam et. Git git önden. Biriniz gitsin önden. Güzel. Lord 3 saniye. Lord yaparız. Hadi git kes onu. Ben Lord'a giriyorum.
Ally has been request backup. Understood.
İnşallah biri görecek. Gülyen gelmeden. Gelsenize güzel kardeşim.
Ally has slain Lord.
Benim acil bak, çok acil. Video dışında böyle Beatrix'e bir 3-5 el atmam lazım. Sniper'larım bayağı zayıflamış. Normalde ben Beatrix'e sniper'larda kendime çok güveniyorum yani. Bunu söyleyeyim açıkçası. Pek şey olmayayım bu konuda, mütevazı olmayayım. Bayağı zayıflamış yani, kendimi kıyasladım şu an. Bir önceki Beatrix'lerimle. Beklemediğim şeyler bunlar. Kendimden beklemediğim şeyler. Mesela bunun gibi şeyler yapıyorum normalde ama bugün pek olmadı. Diyorum Lord'u, bekleyin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Öldü zaten. Yat aşağı oğlum. Derken GG. Geride olduğumuz maçtan comeback. Hadi bakayım. Oynadık ya.
Victory!
Destansı dönüş. Oy kule hasarı hasar fena değil. Bir like atacağım. Franco güzel hooklar attı. Hakkını yemeyelim. Evet dostlarım, videoya beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Instagram'dan takiplerinizi bekliyorum. Yeni Instagram hesabım açıklamalar kısmında mevcut. Eskisine erişemiyorum sıkıntıdan dolayı. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.